DEMİRTV sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir.
Ekin ektim çöllere de yoldurmadım ellere. Ekin ektim çöllere de yoldurmadım ellere. On beşinde yar sevdim de sezdirmedim ellere. On beşinde yar sevdim de sezdirmedim ellere. Çıt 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 çedene de sar bedeni bedene. Dünya dolu yar olsa da alacağım bir tane. Çıt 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 çedene de sar bedeni bedene. Dünya dolu yar olsa da alacağım bir tane.
Saat on iki on beş Van Kalesi. Saat on iki on yedi Gülaras. Saat on iki on yedi Astor Turizm, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa. Saat on iki on yedi Van Kalesi, iki Van Kalesi yan yana. Kamil Koç. Saat on iki on sekiz Anadolu Turizm İstanbul. Saat on iki on dokuz Martur, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin. Saat on iki yirmi iki Ağrı Dağı. Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Ağrı, Doğu Beyazıt. Saat on iki buçuk Pamukkale Turizm İstanbul. Saat on iki buçuk İstanbul Konfor. Sabiha Gökçen Havaalanı, Dudullu Esenler. Saat on iki buçuk Nilüfer Turizm İzmir. Saat on iki buçuk Pamukkale Turizm İzmir, Söke, Didim. İki Pamukkale karşı karşıya.
Saat on iki buçuk Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Van. Saat on iki buçuk Kamil Koç, İstanbul. İki Van Kalesi yan yana. Van Kalesi, Balıkesir, Edremit, Akçay, Altınoluk. Ali Osman Ulusoy, Ankara, Kırşehir, Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon. Saat on iki buçuk Besvan, Kamil Koç, Besvan, Ankara, Kırşehir, Van. Saat on iki buçuk Kamil Koç, Bandırma, Gönen. Saat on iki buçuk Kamil Koç, Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Van. Saat on iki buçuk Has Bingöl, Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl. Saat on iki buçuk Gümüşhane Turizm. Saat on iki buçuk Efe Tur. Saat on iki buçuk Kamil Koç, Kırşehir, şey, Eskişehir. Saat on iki buçuk Erciş Seyahat, Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Erciş, Van. Saat on iki buçuk Star Batman. Saat on iki buçuk Aras Turizm, Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Iğdır. Saat on iki buçuk Van Kalesi, Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş, Van. İstanbul Kalesi. Saat on iki buçuk Ben Turizm, Adana, Gaziantep. Saat on iki kırk B B Bas. Saat on iki buçuk Kamil Koç, Balıkesir, Edremit, Akçay, Altınoluk. Saat on iki buçuk Asadana, Has Diyarbakır. Saat on iki kırk beş Huntur.
Saat bir. Asadana Balıkesir. Saat bir. Kamil Koç. Saat bir. Lüks Yalova Seyahat Yalova. Saat bir. As Adana. Saat bir. İstanbul Kalesi. İstanbul. Saat bir. V I P Turizm. Saat bir. Patnos İtimat. Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Patnos. Saat bir. Kamil Koç. Pamukkale. Saat bir. Has Diyarbakır, Balıkesir. Saat bir. Kamil Koç, Karabük, Safranbolu, Kastamonu. Saat bir. Mardin Seyahat. Saat bir. Pamukkale Turizm, Salihli, Sarayköy, Denizli. Varan Turizm, İzmir. Saat bir. Kamil Koç, Konya. Saat bir. Pamukkale Turizm, Eskişehir, Ankara. Saat bir. Pamukkale Turizm, İzmir, Ma- Muğla Marmaris, B B Bas. Saat bir. Saat bir. Kamil Koç. Saat bir. Nilüfer Turizm. Saat bir. Metro Turizm, Samandıra, Alibeyköy, Bayrampaşa.
Saat bir Kamil Koç, B B Bas, Uludağ, Efe Tur, Karabük, Star Batman, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır, Batman, Uludağ Turizm. Saat bir Kamil Koç, Kamil Koç, Ankara. Diyarbakır, Ven Turizm. Saat on üç sıfır beş B B Bas. Saat bir Antalya Net. Saat bir Efe Tur, Sakarya V I P Turizm, Yalova, İzmit, Akyazı, Adapazarı. Efe Tur. Saat bir Lüks Batman, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır, Batman. Saat bir Kamil Koç. İki Kamil Koç peş peşe. İki Pamukkale yan yana. Pamukkale Turizm İstanbul. Saat bir Pamukkale Turizm Yalova. Saat bir Kamil Koç. Saat bir Gümüşhane Turizm Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Gümüşhane. Saat on üç on beş B B Bas. Saat on üç on beş Muş Ovası. Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş. Saat bir on beş Sakarya V I P Turizm. İzmir, Adapazarı, Düzce, Akyazı. Saat on üç on üç Volkan Metro. İzmir. Saat on üç on üç Çayırağası.
Saat on üç on beş Pamukkale Turizm, Bandırma, Biga, Çan, Yenice, Çanakkale. Saat on üç on beş Uludağ Turizm, İstanbul. Kuntur. Saat bir buçuk Gaziantep Seç Turizm. Metro Turizm iyi yolculuklar diler. Saat bir buçuk Pamukkale Turizm, Balıkesir, Ayvalık, Bergama, Aliağa. Saat bir buçuk Adıyaman, Ünal. Diyarbakır Van Turizm iyi yolculuklar diler.